Merhaba. Selam. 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 Nasılsınız arkadaşlar? Umarım çok ama çok iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Evet, biliyorsunuz Cadılar Bayramı için baya bir hazırlanmıştım. Ama iki içerik arasında gidip geliyordum. İlk içeriğim işte bir iksir vesaire falan yapmaktı. İkinci tahmin ettiğim, yani yapmak istediğim içerikte eskilerden kalma gerçek bir cadı efsanesi anlatmaktı. Ve şöyle oldu, ben aslında cadı kostümüyle cadı efsanesi okumayı çok dolu bir içerik olarak görmediğim için dedim neden ikisini de çekmiyorum. Birisi roleplay tarzında olsun, diğeri de bilgilendirme amaçlı gibi bir yakın fısıltı tarzı bir şey olsun dedim ve böyle karar verdim. Evet, şimdi size çok uzun uğraşlar sonucunda araştırıp, bulup, derleyip, düzenleyip bir metin haline getirdiğim çok eski zamanlardan kalma çocuk yiyen cadı Kara Annis, bu ablamızı efsanesini anlatmak istiyorum. Biraz vaktim olmadığı için ezberlemek gibi bir şansım maalesef yoktu ve gerçekten kaynakların hepsinden toparlaya toparlaya yaptım hepsini. Bu yüzden de biraz uzun bir makale gibi oldu. O yüzden laptopumdan okuyacağım. Siz de umarım seversiniz. Öyleyse başlayalım bakalım. Blackannis, İngiliz folklorundan insan etine karşı bir tadı olduğu ve beline çocukların tabaklanmış derilerini giyme tutkusu olduğu söylenen mavi yüzlü bir cadıdır. Bir zamanlar Dein tepeleri yakınlarındaki küçük bir köyde Kara Annis olarak bilinen kötü bir yaratık yaşıyordu. Uzun keskin tırnakları ve hançer kadar keskin dişleriyle kabusların malzemesiydi. Teni soluk mavi renkteydi ve saçları bir gül fidanının dikenleri gibi birbirine karışmıştı. Efsaneye göre Kara Annis, karanlık güçlerle bir anlaşma yapmış ve ona olağanüstü güçler verilmiş bir cadıydı. Özellikle mehtaplı Kırsalda dolaşır, gölgelerde gizlenir, yaramazlık yapan çocukları arardı. Ebeveynler onları güvende tutmayı umarak küçüklerini korkunç kara annesi hakkında uyarırdı. İçeride kal çocuğum, yoksa kara annis senin için gelecek. Ebeveynlerine itaatsizlik eden yaramaz çocukları bekliyor. Köylüler kendilerini onun kötü yollarından korumak için yüksek bir kale inşa ettiler. Tamamen keskin dikenlerden yapılmış, köyün üzerinde bir böğürtlen kalesi gibi yükseliyordu. Ona Black Annis's Power adını verdiler. Kader bir gece Jacob adında genç bir çocuk şansına meydan okumaya karar verdi. Kendini yaramaz hissederek ailesinin uyarısını görmezden gelerek evden gizlice çıktı. Cesaretini kanıtlamak isteyen Jacob, kara annesinin yaşadığı söylenen karanlık ormana doğru yola çıktı. Ağaçların arasından parmak uçlarıyla geçerken Jacob kısa süre sonra sık bitki örtüsünün arasında kayboldu. Ayın solgun ışığı yaprakların arasından süzülüp ürkütücü gölgeler oluştururken Jacob korkudan titredi. Aniden alçak bir hırıltı duyuldu. Ardından hışırdayan yaprakların sesi geldi. Karanlıkta gizlenen uzun tırnakları kaba ağaç kabuğuna sürtünen kara annesi. Kötü bir kahkaha attı. Kahkahası geceyi delip geçti. Jacob'ın kalbi göğsünde çarpıyordu ve umutsuzca onun pençelerinden kaçmaya çalışırken geriye doğru tökezledi. Ama kara annis tam saldırmak üzereyken beklenmedik bir şey oldu. Black Annis is Power'ın dikenli dalları canlı bir yaratık gibi iç içe geçerek canlandı. Kale cadıya doğru kıvrılarak ilerledi ve onu keskin dikenleriyle çevreledi. Kara annis dikenler derisini delip onu sıkıca hapsederken acıyla tısladı. Kargaşadan haberdar olan köylüler Jacob'ın yardımına koştu.
Peki blackannis nerede yaşıyor? Black Annis'in Black Annis is Power olarak bilinen bir mağarada yaşadığı söylenir. Bu ürkütücü mağara İngiltere'nin Lancaster kentinde yer alıyor. Kara Annis'in bu gizli konutu, çevreye musallat olacağı ve yoluna çıkanların kalplerine korku salacağı uğursuz meskeni olarak kullandığı söylenilir. Efsaneye göre Kara Annis, gece karanlığının örtüsü altında kırsal kesimde dolaşır ve bilmeden kendi topraklarına giren savunmasız çocukları arardı. Kara Annis genç kurbanlarını yakaladığında üzerlerine bir umutsuzluk örtüsü gibi karanlık çökerdi. Onları dehşetlerinden zevk aldığı ve korkularından ziyafet çektiği mağaramsı inine geri götüreceğine inanılıyor. Nesiller boyunca aktarılan fısıltılar, Kara Annis'in çocuk etine karşı özel bir tutkusu olduğunu, keskin, pürüzlü dişleriyle hassas vücutlarını kemirdiği iddia ediliyor. Korkularının tadından zevk aldığı, onu hain bir incelik gibi tattığı söylenirdi. Tutsaklarının dehşet dolu çığlıkları gece boyunca yankılandı ve kendini acı çeken kasaba halkının kolektif hafızasına kazıdı. Kara Annis'in çocuk postlarını koyulaşmış bir giysi yapmak için kullandığı ve bunu bir ganimet olarak giydiği söyleniyor. Bu tüyler ürpertici pelerinin ona eşsiz bir güç ve ölümsüzlük verdiğine ve kötü niyetli işlerine yüzyıllar boyunca devam etmesini sağladığına inanılıyordu. Kara Annis'in vahşetiyle ilgili bu üzücü hikayeler çocukların kalplerine korku salan ve onları bilinmeyene girerken uyanık ve temkinli kalmalarını hatırlatan uyarıcı bir hikaye olarak hizmet etti. Black Annis'in mağarası 1800'lerin sonlarında toprakla doluydu. Bazı insanlar bunun Black Annis'in sonu anlamına gelebileceğini düşündü. Ancak diğerleri onun bugüne kadar hala Dane Hills bölgesinde dolaştığından şüpheleniyor. Ayrıca 19. yüzyılın sonunda Cat Anna olarak biliniyor.
Ve Leicester Kalesi'nin bodrum katlarında yaşadığına inanılıyordu. Kaleyi eskiden yaşadığı Dane tepelerine bağlayan sözde gizli bir tünel vardı. Black Annis'in yamaçtaki eski evi şimdi evlerle dolu. Yani hala buralardaysa yeraltı geçitlerinde saklanıyor olabilir. Modern dünyada fark edilmemek için eskisinden daha sinsi olması gerekecekti. Ve belki de dünyanın eskisi gibi olacağı ve tekrar özgürce dolaşabileceği o günü bekliyor.